Ben şöyle anlıyorum, siz yani Türkiye'nin her ilindeki depremlere ve asıl olası İstanbul depremine hazırsınız. İşte ödenecek tazminatın tutarını yükseltmişsiniz. İşte arama call center'ları daha genişletmişsiniz falan. Ama bir yerde bir problem var. Şimdi bunu da konuşalım. Şimdi evet, tazminatı hemen ödüyorsunuz, gücünüz yeterli, ulaşıyorsunuz, teknolojik altyapı yeterli. Ama verdiğiniz teminat limiti düşük. Yani şimdi bugün işte 150 bin lira, 100 metrekare teminat veriyorsunuz. Hal böyle olunca da tabii o zaman da vatandaş da ya da konut sahibi diyor ki yani ne yapabilirim ki yani topu topu 150 bin. Hatta kimisi affınıza sığınarak yani ödenen parayla kümes bile yaptıramayız biz bu devirde diyor. Herhalde bir şey söyleyeceksiniz bunlara karşı.
Evet, tabii hiç şüphesiz. Bu da tabii vatandaşlardan hani gelen taleplerden bir tanesiydi. Biz onun için ne yaptık? Onda da tabii bir çalışmamız oldu. Biliyorsunuz her sene Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın açıkladığı bir metrekare birim fiyatı var inşaat maliyetleriyle ilgili olarak. Biz bu sene bir aksiyon alarak dedik ki teminatı da tabii buna göre veriyoruz, takdir edersiniz ki.
Hı hı.
Biz dedik ki artık bu metrekare birim fiyatını artık 1508 TL'den değil iki katına çıkardık. Dolayısıyla şu anda 3016 TL üzerinden teminat alabilecek vatandaşlar. Bu da şu demek, azami olarak 640 bin maksimum olarak bir teminatlandırma oluşabilecek.
Maksimum. Yani bugün 100 metrekare bir konuta 300 bin liraya yakın, 150 bin liraydı şu an için.
Evet, 320. Doğru, doğru. İki katı bir teminata çıkıyor olacak. Evet.
Peki bu ne zaman olacak?
Bu da kısmet olursa 1 Kasım'a yetişecek. Düzenlemesi bitmek üzere. Bir iki imzamız kaldı. Onun haricinde her şey tamam diyebiliriz.
Peki bununla ilgili birkaç bir şey sorayım.
Tabii.
Ben çünkü bu konuyu geçtiğimiz yazımda yazdım detaylı.
Hı hı.
Ve şöyle aldım. Yani bir soru şu, bu beraberinde bir prim artışı getirecek mi vatandaşına, tüketiciye?
Hı hı.
İkincisi bir seçenekli alternatif sunma gibi durumunuz vardı. Bu halen böyle mi olacak? Yani ben istersem 1500 lira metrekare, istersem 3000 lira mı olacak?
Şu aşamada biz aslında bu çalışmayı Haziran ayı gibi yapmıştık. O günlerde seçenekli teminatın olması hususu daha hani mantıklıydı ama sanırım artık yılın sonuna da yaklaştık. Bu rakamlar 2023 senesi için de geçerli olacak. Yüksek ihtimalle seçenekli bir şekilde ilerlemiyor olacağız. Ve şu aşamada dediğim gibi hazırlıklarımız hemen hemen bitti. 1 Kasım itibarıyla yürürlüğe giriyor olacak. Primlerle ilgili olarak da tabii ki primlerde de şöyle bir şey. Hem vatandaşlarımızı da yormaması açısından vadelendirmeyi konusunu şu aşamada görüşüyoruz. Hem de tabii ki prim artışı ile ilgili de belli oranda bir indirim sağlayacağız. Onda da son derece dikkat ediyoruz. Çünkü şöyle düşünün, yapacağımız her indirim aslında DASK'ın fonunda birikecek olan paranın Daha az birikiyor olmasına sebep olacak.
Evet.
Dolayısıyla bunu da çok makul bir seviyede tutmaya çalışıyoruz ama aynı zamanda da tabii vatandaşlarımızı da üzmeyecek bir seviyeye getirmek için çalışmalarımız var. Yani birdenbire iki katına prim çıkacak bir şekilde bir pozisyon almıyor olacağız.